Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, şu yeryüzündeki ilk mescit, Resulullah Efendimizin sen ne kadar hoşsun, güzelsin, azizsin diye övdüğü, gökyüzündeki kandiller gibi semayı süsleyen yıldızların gibi, yeryüzünü süsleyen camilerin, mescitlerin, ilim zikir meclislerinin başı, menşei, ilki ve en azizi Kabe-i Muazzama'nın dünyanın her yerinden gelen ırkları, dilleri, renkleri, farklı insanları etrafında topladığı gibi, burada ibadet ettikleri, zikir ettikleri, ilim öğrendikleri gibi Kabe-i Muazzama'nın dünyada bir şubesi olan, Beykoz'da Gümüşsuyu'nda bir şubesi olan, ilim, zikir, ibadet merkezi olan sevgili Peygamberimizin vekili Mahmud Efendi Hazretlerimizin bizlere tavsiyesi ve emaneti olan medreselerden birisi olan Beykoz Gümüşsuyu İlim İrfan Mektebi medresemizi Ahmet Koçak hocamız satın almaya niyetlenmişler. Ya Rabbi yardım eyle. Ya Rabbi nasip eyle. Bu konuda yardımcı olanlara, aracı vesile olanlara rahmet eyle ya Rabbi. Sen onlara cennette bu medreseye mukabil, satın alacakları bu medreseye mukabil köşkler, mescitler ikram eyle ya Rabbi. Nasıl ki onlar bu medreseye, Gümüşsuyu'ndaki İlim İrfan Mektebi'ne, Ahmet hocamızın satın almaya niyetlendiği bu medreseye yardımcı oluyorlarsa ya Rabbi, satımına, satın alışına yardım oluyorlarsa ya Rabbi, sen de onlara dünyada ve ahirette ölürken ya Rabbi ikramda bulun, ihsanda bulun. Onları dünyada da muhafaza eyle, ahirette de muhafaza eyle, ölürken de muhafaza eyle ya Rabbi. Ölmüşlerine rahmet eyle. En kısa zamanda bu medreseyi alabilmelerini nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, Allah'ım sen buyuruyorsun ki Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de ihsan et buyuruyorsun Kur'an-ı Kerim'de. Ya Rabbi senin şu ayetini mülahaza ederek, Allah'ın sana ihsan ettiği gibi ihsan et ayetini mülahaza ederek ihsanda bulunabilmeyi, bu kardeşlerimize iyilikte bulunabilmeyi, bu medreseyi satın alabilmeyi nasip eyle. Kabe-i Muazzama'nın şubesidir bu medreseler, bu camiler, bu mescitler, bu ilim zikir meclisleri. Ya Rabbi Kabe-i Muazzama'nın şu şubesini satın alabilmeyi ve ebedi senin yoluna vakfedebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kardeşlerimize yardım eyle, yardım edenlere yardım eyle. Dualarımızı kabul, ibadetlerimizi makbul eyle. Ahmet hocamızın hizmetlerini makbul eyle ya Rabbi. Hayırlı hizmetler nasip eyle. Sen ona da yardım eyle. Ona yardım edenlere de yardım eyle. Yoluna yardım edenlere de yardım eyle. Ayaklarını Allah sabit kılar buyuruyorsun ayet-i kerimede. Bu kardeşlerimizin ayaklarını dünyada ölürken sıratta sabit eyle, muhafaza eyle ya Rabbi. Bu vesileyle ölmüşlerine de rahmet eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.